Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün Kahramanmaraş'ın Kılalı'sında, Kılalı mahallesindeyiz. Bugün şey, bugün burada depremde yıkılan bazı yerleri göstereceğim size. Ama burada çok fazla, ama burada deprem olalı çok oldu. Bakın burada fay hatlar da var. Fay hatlar da geçmiş. Mesela burada bazı yerler daha var yıkılan. Gördüğünüz gibi. Da mesela burada ah, ay çiçekleri de var.
Camiyi de çek camiyi.
Burada da Ulu Cami yapılıyordu. Ama yıkıldı.
Enes koş koş buraya gel buraya gel.
Burada konuşuyor. Şaka yaptım arkadaşlar. O benim kuzenim zaten. Şaka yapıyorum. Da burada da fay hattı var. Mesela.
Aa, şurada bir yer var.
Bakalım arkadaşlar. Burada bir bir Efe. Daha burası da var.
Şuraları da çek bak. Şurada bir yer yapılmış.
Şuralar da var. Bakın şöyle göstereyim. Pardon arkadaşlar. Bakın orada.
Ha? Enes bak şurada bir yer var.
Bakalım arkadaşlar.
Enes şurada daha bir yer var. Hadi orayı da çekelim.
Bakalım.
Şuradan, şuradan daha iyi görünüyor.
Evet arkadaşlar bakın. Şurası.
Ne, yüzde yüz burası bir surdu arkadaşlar.
Gördüğünüz.
Burası bir sur duvarı. Sur yani.
Evet. Ne? Arkadaşlar o zaman durun arkadaşlar. Şurayı da götürelim. O zaman arkadaşlar videomuzu bitirelim. Videoya like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve o zaman bay.